Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Kodu Game Lab nasıl indirilir e, bunu göstereceğim arkadaşlar. İsterseniz hemen hızlıca e, geçelim arkadaşlar. Google'a direkt olarak e, Kodu Game Lab indir yazıyoruz. Lab e, Game Lab indir. Başlıktan da görmüş olaca-, e, görmüş olduğunuz gibi biz buradan kendi sitesinden indirmek e, daha bir e, güvenli olduğu için kendi sitesinden indireceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar direkt Kodu Game Lab üç D e, Game Programı for Kids. E, buradan arkadaşlar yukarıda Download seçeneği var arkadaşlar. Download seçeneğine geliyoruz. Ee, arkadaşlar buradan aşağıda latest, sen aşağı indireyim biraz. Latest versiyon bir nokta beş nokta elli üç nokta sıfır var. Buradan Kodu Setup Exe, yani bilgisayarınız Exe'yi destekliyorsa Exe'den indirmenizi, Kodu Setup M S I yani M S I destekliyorsa da M S I indirmenizi de, e, öneririm. Çünkü e, bu bazen karışıklık oluyor, bazen de bilgisayarı bozabiliyor. Ben ex-, e, buradan Exe'ye e, tıklayınca bir tane daha yeni sekme açılıyor. Adsız olarak aşağı indiriliyor. Oradan kurulumu var. E, sonradan arkadaşlar ve arkadaşlar e, şöyle bir şey geliyor karşınıza. E, bunu ben kendim yapmıştım. Evet arka-, arkadaşlar şöyle iki tane şey geliyor. Configure Kodu Game Lab diye. Bir de şurada Kodu Game Lab diye. Siz bu, e, şu koduya gireceksiniz. Yani şu griye girmeyeceksiniz. Yeşil olana gireceksiniz arkadaşlar. Hmm. Dedim, şöyle bir şey yükleniyor. Kurulumu, e, küçük bir şey. Bilgisayar, bilgisayarınıza böyle bir şey, e, böyle bir şey geliyor dediğim gibi yine. E, evet arkadaşlar, e, şimdi şimdilik bitti. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bay bay.